Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ben şimdi oyunu aradım. Veil map'i. Hocam nerede? Nerede, bana hemen ver bakayım. Demir, demir ver demir, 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 demir. Aldım vallahi aldım. Oğlum demir benim olsun lan. Vallahi çık git bak, demir benim olsun. Ben hemen şunu demiri kasayım. Bakayım normal gelmiş, normal iyidir bak. Şu overpowered oy verenlerden özellikle uzak durun. Oğlum bak çık git, çık git. Bak çık git. Go away. Bak. Go away. Go away. Ben oynayabiliyorum. Sen nereden bilmezsen oynadın. Çık git, çık git. Çık git. Yahu lan go away. Sen maymunsun biliyorsun değil mi? Sen cidden maymunsun. Sen vallahi bilen maymunsun ya. Ya sen bak go away bro. Go away bro. Don't come here. Allah Allah. Maymunat ya. Ben ne diyeyim buna ya? Ya bari yükselt lan, bari yükselt ya. Ben sana ne diyeyim ya? Aldın gidiyor bir de gidiyor ya. Tövbe estağfurullah, tövbe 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 estağfurullah. Ben sana ne diyeyim ya? Vallahi ben sana ne diyeyim çocuk adam. Hocam bak ben buradan hemen sağlamından bir zırhımı alayım. Ortaya gitmeyeceğim. Saldıracağım hocam ben. Vallahi ben vahşiyim lan bundan sonra. Ben sadece saldıracağım. Hiç öyle kasım olsa ben uğraşamam onlarla. Ben gidiyorum. Vallahi billahi ben gidiyorum. Ama onları. Ona benim. Ben gidiyorum oğlum, ben savaşacağım. Sen savaşmayacaksın ki, sen burada kalacaksın. Ben seni biliyorum. Ben senin gibi oyuncuları bilirim. Sen kalacaksın burada. Bak sen gidersen ben malımdır, tamam bak ben onu kabul ediyorum. Ananı tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Oğlum orası niye boşluk, bak öyle şeyler yapmayın lan. Ana. Ana. Bu ne yaptı lan böyle böyle? He? Ne yapıyor lan bu? Tipe gel. Hocam ben gidiyorum ya, vallahi gidiyorum. Aa, yumurta açıkta. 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 Lan ben sana niye vuramıyorum? Ana adam vuramadım lan. O zaman ben sana vururum. Sana vururum. Sana vururum. Sana vururum. Sana vururum. Sana vurdum. Sen de öldün. Ölürsün ölürsün sen de ölürsün. Öldün öldün. Aynen öyle kardeş. İşte mavileri bitirdik. Gayet iyi. Hocam bana buradan bunu ver bakayım. Bana yemek lazım ya. Vallahi bana yemek lazım. Tertemizinden bana yemek ver bakayım. Yemek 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 yemek. Oo mis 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 mis. Vallahi mis. Ver bakayım bunları da. Dertte hocam dertte o. Mis mis mis. Hocam. Şimdi ortaya gitsem mi? Bak yanımızdaki elemanları bitirdik. Rahatız. Kafamız rahat. O zaman ortaya gidebiliriz. Ya ortaya gidelim. Ya da ne yapalım? Oğlum adam aşağı mı düştü? Ha, yok orada yer varmış. Hey. Hey. Ulan sen var çakarsın. Oha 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 oha. Lan dur dur dur. Şş, dur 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 dur. Atladım aşağı. <laughs> Ay, tipe gel. Geliyorum ben, geliyorum ki yine. Lan ben geleceğim ki yine. Sen buraya bırakmam ki. Sen nereye gidiyorsun bakayım? He? Sen nereye gidiyorsun lan? Sen arkadaşın nerede? Arkadaşın getir lan. Arkadaşın getir bana. Lan oğlum sen kafana kafana vurma. Kafana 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 vururum. Kafana kafana. Hadi görüşürüz. <laughs> Tipe gel. Hocam ben gidiyorum ya. Ben uğraşmayın. Ben gidiyorum. Saraya gideyim mi lan?
Oğlum ben buradan, aha sarı buradaymış. Sarı burada. Sarı burada. Sarı burada. Sarı burada. Hadi görüşürüz aslan parçası. Ben gidiyorum. Ben sarıya gideceğim ya. Vallahi sizle mi uğraşacağım lan? He. Sizle ben sabaha kadar uğraşamam oğlum. Ben gidiyorum vallahi. Allahu Ekber. Allahu Ekber geliyorum. Geliyorum hocam. Çık git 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 çık git. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum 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 gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum gidiyorum. Allah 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 Allah. Geldim. Tamamdır. Buraya kadar geldim hocam. Buraya kadar sağ salim gelebildim. Anane. Buradan geçiş yok. Buradan var mı? Buradan var. Hocam geliyorum. Yallah Allah Allah. Hop güm. Atladım kafalarına. Atladım kafalarına. Ve sahanda yumurta. Sahanda yumurta kim sever? Ben çok severim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Görüşürüz hocam. Görüşürüz diyorum. Başka da bir şey demiyorum sana. Sen de bittin. Sen de bittin. Sen de sen de. Hoppala. Oğlum böyle bitirirler adamları. Böyle bitirirler. Siz kime şekil yapıyorsunuz lan? He? Ulan sizin havanız kim oğlum? Havanızı söndürürüz lan biz. Lan havanız bir iğneye bakıyor lan. İçinizden geçer böyle. Hocam bana buradan ver beton ver beton ver. Mis gibi. Bir de altın var mı lan sizde? Altın çıkmaymış. Lan ne kadar? Altın elma. Bakayım Amasya elması ne kadar hocam? 8 mi? Oğlum bu 5 değil mi en son? Zam mı geldi buna? Hep zam geliyor. Vallahi ben dedim ya. Hani her yere zam hocam. Vallahi anlamadım ya. Ben gidiyorum vallahi gidiyorum. Bak moralim bozuldu yine. Hocam yardım. Abi Allah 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 Allah. Hop güm. Tamamdır. Tertemiz. Ananı. Oğlum bunlar kale yapmış. Bir de 3 kişiler. Bunları alabilir miyim lan ben? Şşş, şşş. <coughs> O ne lan öyle yani. Tamam tamam ben gidiyorum. Tamam tamam. Tamam tamam lan tamam gidiyorum. Bir şey yapmayacağım. Ananı. O şey miydi? Elmas set miydi? Ben yanlış mı gördüm? Umarım yanlış görmüşümdür. İnşallah yanlış görmüşümdür yani. Yoksa ben kötü olacağım. Dur dur dur. Dur dur. Dur dur dur. Hop güm. Oo, ben de vurdum kafana. Aha da bak beni öldürürsün ama sen de ölürsün. Bunu asla unutma kardeş. Oğlum ne oldu orada ya? Elemanlar yani sizin Allah belanızı versin. Ya sizin Allah cidden belasını versin. O kadar elmas topladınız, bir saattir ortadasınız ve şunu açmadınız mı gerçekten mi ya? Ya siz var ya oğlum siz hainsiniz lan. Lan siz cidden hainsiniz, vatan hainisiniz siz ya. Oğlum insan niye orayı açmaz ki ya? Ben size ne diyeyim valla. <laughs> Çıldırırsın. Valla bunlar çıldırırsın ya. Ben bu takımda oynamak istemiyorum ya. Bana başka takım versenize ya. Lan bu takım valla yani primat ya. Primat valla primat ya. Allah'ım yarabbim aç şunu, diamond'ı aç. Yok mu sen diamond? Allah'ım yarabbim. Lan anca gez, anca gez, başka bir şey yapma. Allah Allah. Adamı deli ediyorlar ya. Ohonunu. Diamond setli yeşilli geldi. Gel buraya. Gel gel. Gel gel. Gel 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 gel. Tamam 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 gel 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 gel. Gelsene oğlum. Lan gelsene lan. Şşş, gelsene. Bunu giyerim. Vallahi bunu giyerim. Vallahi giydim. Adam zırh attı yanlışlıkla galiba. Anlamadım. Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Gelsene lan. Lan gelsene oğlum. Allah Allah, adamla dalga geçiyorum, adam umurumda değil ya. Lan sen dalga geçtin, dalga dalga, anlamadın mı? Neyse ben ne diyeyim ki sana. Oğlum bak bu adam burayı açmış. Burayı kullanıyor değil mi? Ya siz var ya çok iğrenç insanlarsınız. Vallahi ben size bir şey demiyorum ya. Aa, vallahi siz çok iğrenç insanlarsınız hocam. Ben ne yapayım şimdi? Elmas da yok ki alabileceğim. Yani en fazla altın alabiliyorum. Altın ne işime yarayacak benim ya? Hiçbir işime yaramaz ki altın.
Elmas ananı. Demir setli geldi. Lan adam öldüreceksin, öldürecek, öldürecek, alo. Oğlum adam seni öldürecek. Lan çık git lan. Lan çık git lan buradan. Çık git lan. Çık git, çık git, çık git. Adamı öldürme. Oğlum yardım etsene bana, yardım etsene. Adam elmas set öldüreceğiz. Ananı ki. Öldürdüm böyle kafana kafana vurdular. Bir kalbim kaldı ama içinden geçtim. Elmasları bana sağma döverim seni bak çocuk. Oğlum bak zaten hiçbir şey yapmıyorsun elmaslarla. Senin bir yararını görmedim ben takıma ya. Vallahi bir yararını görmedik hocam. Deli midir nedir ya? Şunu getir bakayım. Sal elmasları bana. Atacağım ben. Bizim bezdeki elması atacağım ya. Aa adam iki kişi kaldı. Na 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 na. Oğlum ben delirdim bu arada. Ben cidden delirmeye başladım. Ne yapıyorsun? Hasta manyak. Ana adam geliyor mu lan? Adam geliyor olabilir bu arada. Oğlum kaç elmas lazımdı? 15 elmas alsam yeter bak. 15 elmas. 15 elmas. Lan gelme. Aa çıplak geliyor. Tamam lan gel gel maymun. Hocam ben ne yapacağım şimdi biliyor musunuz? 15 elmas oldu mu? Olsun. Oldu. Kaçarım ben. Kaçarım ben. Kaçav. Şimşek McQueen'im oğlum ben. Ben gidiyorum. Acilinden topuk. Acilinden koyarım topu. Hiç gram umursamam. Buraya toplarım hocam. Ben topla burayı. Topla topla. Altınları iyidir. Altınları topla hocam. Tertemiz ya tertemiz. Bu arada hayvan gibi altınım oldu lan benim. Yani öküz gibi altınım oldu. Ben bu altınları ne yapacağım lan oradan? Ne yapıyorsun oğlum? Aa, adam netherite yapmış lan. İyi. Fena değil hocam. Bakın açtım ben burayı. Ne var burada? Hiçbir şey yok. Açtım ben buraya. Şş, açtım bak. Vallahi açtım. Ama bakın buraya. Benim bak burası. Tamam mı? Oğlum bak git. Lan git git. Lan git lan git git. Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim ya Resulallah. Adamlar bunun için bir tane bir şey toplamadı. Ama bunlar kullanıyor. Oğlum ben vallahi artık ne yapayım ya. Ben size ne diyeyim ya vallahi. Ya ben sizi Allah'a havale ediyorum artık. Siz çok nezih insanlarsınız ya. Alın lan bunları. Alın lan. Alın lan bunları. Vallahi ben size uğraşamam ya. Defolun gidin lan. Allah Allah. Bana altın ver. Al. Ben bir sürü altın elma yaptım. Vallahi size uğraşmayacağım ben ya. Vallahi uğraşmayacağım ben size, ben gidiyorum ya. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Ben ne diyeyim ben bunları? Vallahi ben ne diyeyim bak terledim artık ya. Vallahi terledim ya. Ben gidiyorum hocam. Ben size Allah'a havale ediyorum. Ortada ben kendi ekmeğimle kazanacağım onu, tamam mı? Kendi emeğimle kazanacağım. Onu da ben kazandım da. Ama bari ya ben insafsız bre insafsız. Yani bir insan der ki lan bu adam bunun için çok savaştı. Bu adam bunun için elmas set öldürdü. Bari bu adam bunu kullansın desin değil mi? Allah'ım yarabbim Allah'ım yarabbim. Tövbe estağfurullah tövbe tövbe tövbe. Tamamdır iyidir ya. Hocam ver bakayım bana buradan. Ver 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 ver. Oğlum burası buradan giriş varmış. Vallahi buradan giriş varmış ha. Burayı kapat lan. Burayı kapat oğlum. Allah Allah. Tamamdır hocam, temiz temiz güzel. Yani buradan iyi elmas kasarım ben. İki tane elmas var ya burada. Sağlam vallahi burası sağlammış ya. Bir de bu adamlar ne yapıyor acaba ya? Yeşiller var ya çok güçlenecek. Allah'ım kahretsin. Ben ne yapacağım bunlara karşı? Ya bak şu adamı görüyor musun? Bak bu adamı. Bak bu. Bak bu ne yapmış? Görüyor musun? Bir el kalk yapıyor. <laughs> Tövbe estağfurullah tövbe estağfurullah. Oo lan sen var ya oğlum adamsın lan. <laughs> <laughs> Ya helal lan sana. Allah helal olsun. Ama yani ya adam geldi. Adamlar geldi kaçın. Adamlar geldi kaçın topuk. Koy topu koy topu topuk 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 koy topu koy topu koy topu koy topu. Adam yerler geldi kaçın kaç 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 kaç. Ya yani Lucas'cığım sen niye peki şey yapıyorsun? Ne demek kılıç yapıyorsun? Daya kılıç var orada. Hem daha ucuz hem daha iyi. Yani niye? Amacın ne senin çocuk adam? Ver bakayım bunları. Ama sen beni delirttin çocuk ya. Vallahi sen beni delirttin. Ben sana ne diyeyim ya? Vallahi ne diyeyim ben sana. Hocam sen ne istiyorsun? 10 elmas al. 10 elmas verdim sana al. Al 10 elmas verdim. Allah'ım yarabbim. Ver bakayım onları. Ver ver ver. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Tamamdır. Tamamdır hocam. Şimdi bana buradan ne veriyorsun biliyor musun? Hemen ok mok bir şey ok bok var. Ok bok aynen öyle. Tamamdır. Ben bunları hayatımı idame ettiririm. Peki şey ne kadar kılıç? Bakın şunu söyleyeyim ben. Bak bak alabiliyorum. Bak bunu al. Niye biliyor musun? Çünkü bu 8 vuruyor. Bu 9 vuruyor. Aradaki fark görüyor musunuz? Arada bayağı fark var. Anladın mı? Ondan dolayı onu alın. Yani mantıklı olan çünkü. Hocam ben gidiyorum. Yeşiller ortadan mı bu arada? Ona bir ara gelmiş sanki ben öyle gördüm. Ama hayal mi görüyorum lan artık? Ama vallahi gelmiş yerde onlar. Onlar... Oğlum ne yapıyor bunlar? Nerede bunlar? Aa burada işte. Aa burada. Vuramadım. Vurdum. Görüşürüz. Bir eleman öldü. Gayet iyi hocam. Bana buradan ne veriyorsun biliyor musun? Ben Player Perks'ten bunu veriyorsun. Bunu veriyorsun. Bunu veriyorsun. Bir de bunu veriyorsun. Bir de bunu veriyorsun. Bir de bunu. Tamam tamam daha iyi. Daha ne yapacağım lan işte. Hayvan gibi aldım. Bunları ne yapıyoruz orada? Light click. Tüt tüt tüt. Enchant item. Bunu ne yapacağım lan ben bunları? Ben bunu ne işe yarıyor ki? Ben bunu aldım da. Hocam neyse bu iyidir ya. Ben bu değil. Bu he. Tamam iyidir iyidir. Hocam ben gidiyorum. Vallahi ben gidiyorum. Size onları 3'lük aldık. Vallahi 3'lük aldık. Ne yapacağız? Ben bunlara bir gideyim. Gözüyle bakayım ya. Vallahi ne yapacağız ki oğlum başka? Başka yapacak bir şey yok çünkü. Geldim geldim. Hayır lan sen. Lan sen kimsin ki lan? Sen kimsin ki lan? He? Kafana kafana vururum. Kafana kafana. Geliyorum lan. Allah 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 Allah. Git lan buradan. Git lan. Tamam çekil git lan. Aa bunlar çıplakmış. Lan bunlar çıplakmış ya. Oğlum akıllı olun lan. Akıllı olun lan. Şşş, geç lan şuraya. Geç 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 geç. Ananın ki kırdım sahanda yumurta sahanda yumurta sahanda yumurta. Geç şuraya. Geç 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 geç. Geç geç geç. Geç oğlum geç geç. Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun ha? Geç geç geç. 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 Oraya geç. Oraya geç. Oğlum gel buraya. Buraya geç. Geç. Come here. Tamam dur. Gel. Buraya gel. Buraya gel. Geç lan buraya. He. <laughs> Tipe gel. <laughs> Oğlum sen ne yapıyorsun ya? Tamam dur dur ben sana ne yapacağımı biliyorum. Bekle sen. Bekle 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 bekle. Bekle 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 bekle. Lan bak. Sen çitledin mi? Geç buraya. Ha, geç buraya. <laughs> He. Kal orada tamam mı?
Hayır geç. Geç oraya. Geç lan, geçsene oğlum bak oraya. Şşş. Lan oğlum bak. <laughs> Hayır. <laughs> Lan dur, geç geç. <laughs> Oğlum geç lan, geç. Tamam geç geç. Tamam geç şuraya geç. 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 <laughs> Lan oğlum gelsene. <laughs> Komutan. Nasıl bak ya? Ya nasıl bak ya? Kıyamam lan, ben öldüremem ki. Allah ben öldüremem. Dur dur dur, öldürmeyeceğim. Ben sana bir şey yapacağım. Başka bir şey yapacağım ben sana. Oğlum ben sana ne yapacağım? Dur bakayım. Ne var bakayım elimizde? Dur hocam. Dur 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 dur. Ne var bakalım? Nanay varmış. Hiçbir şey yokmuş. Valla nanay varmış. Elmaslar açıkmışsın. Elmaslar da açıkmış. Yazık lan adamlar. <laughs> Come here. Come here. Evet. Come here. <laughs> Kapısın. Koptum lan, vallahi koptum. Ay, lan sen nasıl bir insansın ya? Oğlum geç şuraya, geç lan buraya geç. Bak buraya buraya. Bak buraya geç. Oğlum lan bir şey acımayacak acımayacak, gel, acısız olacak valla. Lan acısız olacak lan. Şş, acısız olacak oğlum. Geç buraya geç. Buraya geç lan buraya. Hey geç geç. <laughs> Sen ne istiyorsun benden ya? Arkadaşlar ne istiyorsun acaba? <laughs> Şu an ne diyor acaba? Oğlum geç bak buraya gel, bak kafanı sıkarım ha. Geç buraya. Geç lan buraya. Oğlum. Ben sana ne yapayım ben şimdi? Hı? Ben sana ne yapayım ben şimdi? Lan gelme buraya. Adam geliyor. Düşman geliyor. Hayır. Düşman geliyor. Ananınki düşman geliyor. Lan düşman. Düşman. Ben senin düşmanın değilim salak. Düşman geliyor. Düşman. Lan bana vurma. Sen bana niye bana vurdun şimdi? Tövbe estağfurullah tövbe tövbe. Oğlum nasıl oynuyordun lan? Evet arkadaşlar, bir videodan sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.